Herkese merhabalar. Bugünkü videomda ezogelin çorbası tarifim var. Ramazan'da açılış çorba gerçekten çok güzel oluyor. Bunu kaydedin istiyorum. Bir şefimizin yaptığı güzel bir çorba, mutlaka denemelisiniz. Bir su bardağı kırmızı mercimek, 2 yemek kaşığı pirinç, 4 yemek kaşığı köftelik bulgur, 5 yemek kaşığı zeytinyağı, 1 adet soğan, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 10 su bardağı et suyu, 2 diş sarımsak, 1 limon suyu, 2 tatlı kaşığı kuru nane, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı karabiber kullanacağız arkadaşlar. Kalabalık aile çorbası diyorum. Kişi sayı az ise bunu yarı ölçüde yapabilirsiniz. Yapım aşaması: düdüklü tencerenin içerisine zeytinyağı alalım. Yıkanmış, süzülmüş mercimeği koyalım. Pirinç, bulgur, ince doğranmış soğan, kıyılmış sarımsak, salça koyalım arkadaşlar. Karıştıralım. 5 dakika kavrulsun. Et suyu ekleyeceğiz. Nane, biber, tuz, karabiber ve limon suyu ekleyelim, karıştıralım. Düdüklü tencereyi kapatalım kapağını ve bir 15 dakika kadar pişireceğiz. Sıcak servis yapacağız. Şimdiden yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Yiyenlere afiyet olsun. Mutfağımızı şimdiden o kadar güzel kokusu sardı ki anlatamam arkadaşlar.